Eğer şu anda anneni kurtarmak istiyorsan bu yaptığım tam 100 tane evden herhangi birini almak için bana abone ol. Evet, teşekkür ederim. Tamam, şu an yanımda duran bu adamı gördünüz mü? Evet, bu adamın patlamasını istemiyorsun. Devam.
Bu videoda 100 ev inşa edip dağıtacağız.
Let's go.
Ve her ev bir ailenin hayatını değiştirecek. Daha önce hiç evi olmamış bu aileninki gibi.
Oğlum kral adam yalnız ya. Harbi kral adam. Gidiyor böyle sağ solu patlatıyor. Birkaç tane adamı üzüyor böyle arada sırada para falan vermiyor. Güzel adam ya kanka. Harbi iyi ki bu adamı ünlü ettik değil mi kanka ya?
Ve onlara bir tane yaptığımızdan haberleri yok. Gözlerinizi açın ve arkanıza dönün. Arkanızda gördüğünüz yeni eviniz.
<laughs>
Vay canına, bu tepkiyi beklemiyordum. Kendini kaybetti.
Hep ranzaları olsun istedim. Hayallerim gerçek oldu.
Bu aslında vereceğimiz 100 evden sadece ilki.
İlki mi?
<laughs> Sevinmeleri güzel. Hadi bir ev daha verelim. İnşa ettiğimiz her bir evle ev diyebilecekleri güvenli bir alana sahip olmayan ailelerin yaşam kalitesini artırıyoruz.
Kral.
Bu evleri inşa etmek için bu videoya milyonlarca dolar harcadık. Çünkü Jamaika'da şu anda yarım milyondan fazla insan güvenli olmayan, hayati tehlike arz eden koşullarda yaşıyor. Tıpkı evleri çok güvensiz ve dengesiz olan bu aile gibi. Her an üzerlerine çökebilir. Burayı sen mi yaptın?
Evet.
Kendin mi?
101. kişi. Abi. Ne oldu? Gidiyorum artık. Abi şey yaptın, dağıttın evleri falan. Yapacak bir şey yok. Ya abi ben barınak... Yapacak bir şey yok.
Evet, tahtaları ve diğer şeyleri taşıdım.
Konuşuyor, sessiz olun. Arkama geçin çocuklar.
Ama dağın tepesindeyiz. Hepsini dağın tepesine kendin mi taşıdın yani?
Evet.
Kafamın üstünde.
Kafanda mı? Vay canına. Bu aileye bir ev inşa etmek istiyorduk. Bu yüzden onları bir seyahate gönderdik. Böylece ortaklarımızla birlikte çalışarak onlara yepyeni bir ev inşa ettik. Bugüne kadar bu evde yaşayan bir ailenin artık burada yaşayacağına şahit olacaksınız.
Abi çok güzel adam ya. Bak ben bu adamı... <coughs> Oğlum Mr. Beast'i gerçekten çok seviyorum. Yani oğlum bir devlet böyle birleşip bir şey yapmazken bu adamın sadece YouTube kanalında bir içerik için bile yapması bunu bence çok büyük bir olay ya kanka.
Yüzlerinin halini görmek için sabırsızlanıyorum.
Harbi iyi adam.
Vay canına. <laughs>
İşte karşınızda duran şey yepyeni eviniz. Sizi gönderdiğimiz gezi kandırmacaydı. Bu sayede yeni evinizi inşa edebildik. İçini görmek ister misiniz? Gelin hadi.
Vay canına. <laughs>
Yeni
Sen bunun TR hali olsana. Kanka benden bir kişiye bir ev çıkar prefabrik. Ondan sonra o adamı gösteririm. Geri kalan bütün YouTube videolarında da o adama yaptığım iyiliği anlatırım yani. Ben başka hiçbir şey yapamam, ben sana öyle söyleyeyim. Ama ona da borca girmiş halimde, anladın mı demek istediğimi?
mobilyalara ihtiyacınız olduğunu fark ettik ve evinizi dayayıp döşedik. Elektriğin yanı sıra su içinde artık bir su deponuz var. Buraya da çocuklar için ranza koyduk.
Harika.
Ve koridorun sonunda da sizin yatak odanız var.
Güzel.
Beşik de koyduk bebeğiniz için.
Tayra bak beşiğin.
Hayat çok zordu ve siz benim hayatımı değiştirdiniz.
Aa, işte evin size ait tapusu.
Size çok teşekkür ediyorum.
Ve ne yazık ki bu ailelerin yaşadığı yerlerin bazıları son derece güvensiz ve hayati tehlike arz ediyor. Bu aile şu an burada yaşıyor. Anneleri bize çatı hakkında bazı şeyler söyledi.
Ne zaman yağmur yağsa her yer su altında kalıyor.
Çocukları sırılsıklam oluyormuş. Bugünden itibaren bu bir daha olmayacak. Size bu yeni evi yaptık. İşte anahtarı.
İnanamıyorum. <laughs> Yeni bir evim var.
Ama tabii ki bununla kalamazdık. Jamaika'daki aileler için ev üstüne ev inşa etmeyi başardık ve 100
Gör gör İlker 444. Amına kodum, insanlık gör insanlık. Az gör, nasibini al buradan.
ev inşa edene kadar durmayacaktık. Ancak ne yazık ki bir sonraki durağımızda her yıl yüzlerce evi yok eden bir nehir var. Yağmur mevsiminde bu nehir taşarak tüm evleri ve hala içeride olacak kadar şanssız olan herkesi yıkıp geçiyor. Ve gördüğünüz gibi burada bir buzdolabı var. Sele kapılan bir eve ait olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani diyorsun ki sel olunca içerisinde aileler bulunan evler nehir tarafından yok mu edilecek?
Evet, öyle.
Ben varken olmaz. Çünkü
Kanka bu editör Crysis'teki gibi neden yapmış ya burayı?
sadece birkaç kilometre
En son Crysis'te şöyle bir görevde görmüştüm ya şu editleri. Oğlum ne editler yapıyor ya birader harbi.
ötede burada yaşayanlar için yeni evler inşa ettik. Sıfır şaka, gördüğünüz bu evi, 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 amma çok ev var. Biz de Maria ve kızıyla başladık. Önceki evleri yağmur mevsiminde nehir tarafından yerle bir edilmişti. Uyuyacak bir yatakları bile olmadığı için günler onlar için bir mücadele haline geldi.
Artık rahat edebilirsiniz.
Evet.
Neyse ki Tanrı hep yanımdaydı.
Lütfen arkanızı dönüp yeni evinize bir bakar mısınız?
Arkanıza döner misiniz? İşte yeni eviniz.
Ah, aman Tanrım. Tanrım sana çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tanrı Mr. Beast mi? Kardeşim aptal aptal konuşma. İşte yani hani inancım bana güç verdi, ayakta tuttu. Ya sen ne kadar aptal anlıyorsun birader. Bu nasıl bir bakış açısıdır ya, kurban olayım. Hiç mi videoyu izlemiyorsun ya?
Ne demek? Hiç
Gel
Teşekkür ederiz.
önemli değil.
sarılacağım.
Ne demek? Hadi içeri de bir bakın.
Gel, çok teşekkür ederim.
Ha, sarılmak mı istedin?
Harika bir ev.
Tamam. Gel hadi.
Ah, ah Tanrım, teşekkür ederim.
Yeni evlerini gezerken hala sürpriz olduğunu bilmediklerini fark ettik. Onlara sürprizi söylemedin mi?
Hayır, hayır.
Evet, sürprizi söyle.
<laughs> Ya kafama taktırdım benim. Ya sus, videoyu izle, çete falan yazma ya kanka.
Eve para ödemeyeceksiniz.
Ah Tanrım, çok teşekkür
Tamamen sizin.
Teşekkür ederiz.
ederim.
Önemli değil.
Çok
Güle güle oturun.
Ah, harika.
teşekkürler. Ay, inanamıyorum.
Ah,
Bedava olduğunu nasıl söylemezsin?
ah, yatabilir miyim?
Tabii ki yatabilirsin.
Ay sonunda rahat uyuyacağım.
Nasıl buldun?
Sarılabilir miyim?
Ne düşünüyorsun?
Sarıl, sarıl.
Evet, yapabilirsin.
Ha, evet tabii.
Teşekkürler.
Bu yüzden bunu yapıyoruz işte. Çok mutlu oluyorlar.
Tüm kalbimle sana teşekkür ederim.
Artık nehri dert etmene gerek yok. Bu sizin yeni eviniz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Güle güle otur ufaklık. Bebeğiniz olduğu için beşik de koyduk.
Oğlum artık bir evimiz var.
Şu arkamdaki evlere bakın. Önlerinde gözleri bağlı aileler var. Aileleri kaçırmıyoruz.
Hepsine evleri aynı anda vereceğiz. 8 ailenin hayatı tamamen değişecek. Herkes dinlesin, gözlerinizi açın, arkanızı dönün ve yeni evinize merhaba
Mr. Beast'in az önce yaptığı ince kara mizahı görenler olduysa.
deyin. Güle güle oturun.
Wow, gerçekten mi, bedava mı?
Ev için teşekkür ederim Jimmy.
Ben de gideceğim, bunu görmeliyim. Yeni evini sevdin mi?
<laughs> Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Onlara evi sordun mu?
Evi beğendiniz mi?
Evet. Beğendiniz mi?
Evet.
Onlara da soralım. Evi beğendiniz mi?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet, öyle mi?
Teşekkür ederiz.
Güle güle oturun. Sıranın sonuna geldik. Evi beğendiniz mi?
Çok güzel. Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tabii ki, gel hadi. Aklımda resimden daha iyi bir şey var. Onlara futbol olayını anlattın mı?
Onunla futbol oynar mısın?
Evet.
Bu çok iyi oldu çünkü onlara sadece ev vermekle kalmıyoruz. Aynı zamanda bu dev futbol sahasını da veriyoruz. En iyi kısmı da burada bekleyen yüzlerce çocuk var. Onlara sürpriz yapacağız. Mahalle sakinleri yepyeni futbol sahalarını ilk kez görecek. Hadi futbol oynayalım.
Hadi gidip oynayın.
Sahanın tadını çıkarın. Eğlenmenize bakın. Tabii ki yeni futbol sahası gıcır gıcır ekipmanlar olmadan olmaz. Futbol sahasında gönlünüzce eğlenin. Ama bunun yettiğinden emin değilim çünkü çocuklar Feastables istemeye başladı. Pekala, işte Feastables. Burada epey seviliyor. Artık yanımda daha fazla taşıyacağım.
Feastables Hershey'den daha iyi.
Bu çok doğru. Dediğine kesinlikle katılıyorum. Ancak elbette bu topluluğun dışında El Salvador'un her yanında daha fazla ailenin güvenli barınma ihtiyacı vardı. Bu yüzden dönüş yolunda yapabildiğimiz kadar çok ev inşa ettik.
Efo'cum, aramıza hoş geldin. Eyvallah canım benim. Çok teşekkür ederim abone
Ama daha yolun yarısındayız çünkü Arjantin'de de yardımımıza
Ne alaka? Oğlum adam vermiş işte amına koyayım. 100 tane ev veriyor. Bir reklamını da yapıversin.
ihtiyacı olanlar vardı. Ve bu toplumdaki her bir çocuğun öğrenmesi ve büyümesi için güvenli bir yere sahip olmasını sağlayacak onlarca ev inşa ettik. Ama hala işimiz bitmemişti. Bu yüzden Meksika'ya kadar gittik ve orada tüm bu insanlar için ev üstüne ev inşa etmeye devam ettik. Bir sonraki durağımız olan Kolombiya'ya vardığımızda evleri şiddetli bir fırtına nedeniyle harap olmuş insanlarla karşılaştık. Sıradaki aile önceden böyle bir yerde yaşıyordu. Önceden dedim çünkü evleri fırtınada yok oldu. Açıkça görüldüğü gibi bu evlerde yaşanılmaz. Tabii ki John ve Anna'ya yeni bir ev yaptık.
Harbi görselleştirmeseydin bari.
Geriye sadece evlerini vermek kaldı. Bu ailenin evleri olacağından haberleri yok. Pekala, burası iyi.
Tamam, durun.
Çıkarın bakalım. Tebrik ederim. Gerçek gibi durmayabilir ama burası size ait. Kapıyı açmak ister misin? Şoke oldular. Hatta bence hala olan bitene inanamıyorlar. Konuşmayabilirler ama gözyaşları tercüman oluyor. <laughs> Tebrik ederim dostum. Güle güle oturun.
Çok büyük bir ev. Daha önce sadece inşaat halindeki bir odada oturuyorduk.
Beğendiğinize sevindik.
Evimiz oldu.
Evet.
Kolombiya'da yardıma ihtiyacı olan sadece John ve Anna
5 yıl Esenyurt'a gelin de bebeğinizin amını gör. Ya kardeşim. Adam ya kanka şu an o konudan sapmadan şu adamın yaptığı sadece bir iyiliğe odaklanabilir miyiz? Yani tek istediğim bu, başka hiçbir şey istemiyorum gerçekten.
değildi. Geri kalanlar için ne yaptığımızı tahmin edersiniz.
Beğendin mi? Bak nasıl da gülüyor. <laughs>
Herkesin başını sokacak güvenli bir yere sahip olması zor olmasa gerek. Ama yaptığımız her inşaat sorunsuz gitmedi. Aa, yanlışlıkla kilidi kırdım. Koyacağımız eşyalar hala dışarıda. Aile gelmek üzere. Pencerelerde demir olduğu için içeri de giremiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
İşimiz bitti.
Tamam, aile burada. Zamanımız kalmadı.
Çok güzel olmuş.
Yok artık, ciddi olamazsın.
Hey, nasıl gidiyor?
Merhaba.
Gelin hadi. Tamam, bilmiyorum, sanırım ben kilidi kırdım. Kapıyı açamıyorum. Sen dener misin lütfen? Belki ben aptalımdır.
Açıldı.
Aa, nasıl yani? Nasıl açabildin?
Açtım. Açıldı.
Aptal mıyız biz? Pekala, hadi taşıyalım. Çok iyi bir çilingir olduğumu söyleyemem. Görmek ister misiniz? Kesinlikle eşyaları görmüş falan değiller.
Çok güzel değil mi?
Önemli olan Jose ve ailesinin artık bir yuvalarının olması.
Evet.
Artık evi dert etmene gerek yok. Ayrıca tek ulaşım imkanlarının da bozulduğunu öğrendik. Bu yüzden henüz bitmedi. Ayrıca size gıcır gıcır bir de motosiklet aldık.
Açamıyorum kapıyı, para sıkışmış ya.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür
Rica ederiz. Evet.
Olamaz.
Artık yepyeni bir evleri ve bir de motorları var. Bu aklıma bir fikir getirdi. Bu evleri verirken birçok insanın ulaşım sorunu yaşadığını fark ettik. Çözümü bu kamyonda. Açın hadi. Bu köydeki çocukların her birine bisiklet aldık.
Teşekkürler Mr. Beast.
Önemli değil dostum.
Teşekkürler Mr. Beast.
Ve Kolombiya'da inşa ettiğimiz tüm evlerden sonra hala dağıtacak bir evimiz kalmıştı. Ve sonunda 100. evimiz. Gözünüzdekileri çıkarın ve yeni evinize bakın.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim. <laughs> Tebrik ederim, tebrik ederim.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Hadi işine bakın.
İnanamıyorum.
Bu evlerin inşasına yardım eden ortaklarımıza teşekkür ederiz. Ayrıca size de öyle. Çünkü bu video
Kanka 101. eleman geliyor. Hazır mısınız? 101. eleman geliyor kanka. Oh my god, what the fuck?
Bu kadar abi. Oğlum harbiden bir şey söyleyeceğim. Bence MrBeast bunların hepsini hesapladı. Bile bile 100 dedi. Bence kimseyi açıkta falan bırakmadı kanka bu adam. Ben eminim.
Videoları izlemeseniz bu 100 evi inşa edemezdik. Ve eğer kanal büyümeye devam
Ya bu eleman açıkta bırakmaz ya. Ben bu adamı tanıyorum. Videolarını izliyorum.
ederse gelecekte 1000 tane yapmayı umuyorum.
Gelecekte 1000 tane yapmayı umuyorum. İnşallah Rabbim sana daha çok versin inşallah. 3 saatte 6 milyon. Ya bu nasıl bir krallıktır? 1,3 milyon beğenme. Sen nesin be kardeşim? Ya bu adam ne kanka, harbi söylüyorum, bu adam nedir ya böyle?